Rambo dans etmeden şuradan şuraya gitmem.
Sen dans et, biz de seyredelim o zaman.
Oo, o kadar provayı ben yapmadım hanımefendi.
Akşama görürsün Memoli. Niye ısrar ediyorsun bu kadar?
Israr ediyorum ablacığım. Dans edecek. Bu kadar. Hadi Rambocuğum kaldır Zeynep ablanı dansa.
Tamam tamam tamam.
Ha şöyle, ha şöyle.
Sakin olun. Tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz. Heh.
Hadi bakalım.
Belgin abla hakkını helal et.
Ne o canım, ne oluyor?
Sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum Memoli Bey. Sayın Rambo Berk, inşallah yakında siz de polis olursunuz da Memoli Bey'in yakalayamadığı kötü adamları yakalarsınız. Teşekkür ederim.
Zeynep nereye gidiyorsun? Aa, saçmalama.
Polis abla dur yapma.
Bırak abla
Zeynep çok
Atlama dur.
ya.
sinirlendiysen sen de say, iyi geliyor. 1, 2,
Ya atacağım ya.
Aa, saçmalama Zeynep.
3.
Ya atacağım abla ya.
Aa, yapma Allah aşkına şimdi. Ne yapıyorsun yani şimdi?
Hiçbir kuvvet beni Memoli'nin önünde dans ettiremez.
Nasıl yani? Baloda dans etmeyecek misin?
He ya, baloda dans etmeyeceğim mi?
Aa.
Ebe Memoli, ebe Memoli.
<laughs> Abla çok güzel oldu.
Aa, ben de başladım.
Gel bir daha yapalım. He ya, baloda dans etmeyeceğim mi?
Tamam. Ben anladım neden Memoli'nin böyle davrandığını.
Evet Memoli Bey, artık anladık neden böyle davrandığınızı.
Neden böyle davranıyormuşum?
Abla neden Memoli böyle davranıyor?
Çünkü çok basit. Memoli seni kıskanıyor.
Ne?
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 Evet, Memoli Zeynep'i kıskanıyor, bu kadar basit. Kıskandığı için de sinirleniyor. Sinirlendiği için de bir saattir olmadık rezalet yapıyor.
Ben Zeynep'i kıskanıyorum hem de Rambo'dan.
Evet efendim. Madem bu kadar kıskanacaktın, Berk'ten önce davranıp sen davet etseydin Zeynep'i baloya.
He ya, önce sen davet etseydin beni baloya madem bu kadar kıskanacaktın.
Ne kıskanması ya, ne kıskanması? Ben kimseyi kimseden kıskanmıyorum, bu kadar basit. Nokta. Dans filan da istemiyorum artık. Ve ben şimdi göreve gidiyorum. Benim çünkü sizin balonunuzla falan uğraşmaktan başka bir de polislik görevim var, izin verirseniz.
Ya.
Birini de yakalasan bari.
Sizi yakalamaktan fırsat kalmıyor hanımefendi.
Aman bana ne be? Ben yarından sonra köye dönüyorum zaten. Rahat rahat koşup yakalarsın o kötü adamları.
Allah razı olsun.
İyi günler Memoli. Hadi işinin başına. Akşam görüşürüz.
Belgin teyze şimdi ben hala baloya geliyorum değil mi?
Tabii geliyorsun Rambo. Sensiz olur mu hiç?
Ya şirin kadın hep unutuyorum Belgin teyze ya.
Berk hadi oğlum hadi.
Hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Geldim ya, ne bağırıyorsun abi ya, Allah Allah ya.
Ay, kabus gibiler.
Abla bu beni zaten kıskanıyor mu?
Tabii kıskanıyor. <laughs>
Abi var ya akşam baloda bayılacaksın. Bir figürler geliştirdim var ya, düşeceksin abi.
Fazla kıvırtırsan akademiyi almazlar yalnız.
Yapma ya.
Tabii oğlum, polis olmak öyle baloda Zeyno ile dans etmeye benzemez.
E bu polis balosu değil mi abi zaten?
Ha.
Memoli! Memoli!
Efendim köylü kızı.
Akşam çok ısrar edersen bir dansı da seninle ederim. Belki.
Ama belki.
Ne? Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım sen bana sabır ver ya. Çok ısrar edersen benimle dans edecekmiş ya.
Abi bilmiyorsan öğreteyim.
Ne?
Gel bak şimdi, tut bana, göstereyim sana nasıl. Bırak kendini bana.
Dur bir dakika ya, git sabah sabah.
Hem de yerlere basıyorsun sen. Hadi annen kızacak sonra.
Abicim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen baloda abi beni takip ediyorsun. Ben ne yaparsam aynısını yapıyorsun abi, tamam mı? Sen hiç merak etme Memoli abi.
Rambo kaybol.
Ben mi?
Kaybol Rambo.
Ben gidiyordum zaten canım. <laughs>
Hay Allah'ım ya. Abi bir tane normal insan taşınsın şu apartmana. Alacağım nüfus cüzdanımı, iki tane de fotoğraf. Çalacağım kapısını. Ne olur beni evlatlığa kabul edin. Kurtarın bu dertten diyeceğim ya. Cem!
Belim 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 belim. Baba ne yapıyorsun? Belimi kırdın ya. Aa!
Oğlum ne bileyim sen olduğunu sabahın köründe.
Aa! Aa!
Ne yapıyorsun sen burada sabah sabah? Oğlum konuşsana, sana diyorum, ne yapıyorsun?
Baba küçük dilimi dolabın içine düşürdüm. Onu alayım da öyle konuşayım ha.
He, çok komik. Bu ne bu?
Sandviç.
Yapma ya.
Dolapta romanlardan kalma peynir buldum. Onunla yaptım bu sandviçi. Bana bak. Dolabın içinde bir süt kutusu var. İçinden enteresan sesler geliyor. Son kullanım tarihine baktım 5 yıl öncesi. He? İstersen bir ara onu çöp kutusuna at, ben korktum dokunamadım yani.
Diğer sabah şekeri nerede?
Ha.
O da gelmedi mi seninle?
Sabah şekeri mi? O kim ya?
Kim olacak? Başak tabii. Canınız sıkıldı, benimle uğraşmaya geldiniz yine sabah sabah.
Başak merkezde kaldı. Şefi sakinleştiriyor.
Ne?
Şef duymuş oğlum her şeyi.
Neyi duymuş?
Erkan önce yakalayıp daha sonra serbest bıraktığımızı duymuş.
Yapma ya.
Başımız acayip dertte oğlum. Ben zor kaçtım görünmemek için.
Nereden duymuş peki şef? Başak mı söylemiş yine?
Hayır oğlum, Başak'la bir ilgisi yok. Başak'ın haberi yoktu ki zaten. İnşaattan şikayetçi olmuşlar.
Ne yaptık ki oğlum?
Ne mi yaptık? Baba hatırlarsan inşaatın altını üstüne getirmiştik.
Cem sakin ol biraz ya. O kadar da korkacak bir şey yok oğlum. İyi tamam. Bir suçluyu. Hele hele bir cinayet zanlısını salmak büyük suç. Tamam. Yani bize yakışmaz. Kabul ediyorum.
Çok güzel. Demek her şeyi tek başına kabulleniyorsun abicim. O zaman artık ben merkeze gidebilirim. Hadi sana iyi günler.
Tamam oğlum dur dur saçmalama. Daha büyük balığı yakalamak için küçük balığı salmak zorundaydık. Büyük balık ağa düşünce küçük balıklar da sahile vuracaklar nasıl olsa. O zaman ellerimizle toplayacağız hepsini.
İyi artık. Sen şefe anlatırsın böyle balık, ahtapot falan filan diye. Hatta şef gelip bizden özür bile dileyebilir ha. Baba biz bittik oğlum, bittik.
Ya sanki şefi tanımıyormuş gibi konuşuyorsun sen de. En olmadı gider özür dileriz. Sen bir fıkra anlatırsın. Ben Belgin Hanım çok selam söyledi derim. Başak bize takılır. Avni çayları getirir. Gülüşürüz, eğleniriz, geçer gider.
Sahi mi?
Bana güven oğlum, korkma. Bana güven.
Baba korkmayayım değil mi ben ya?
Ya hiçbir şey yapamaz şef, güven bana.
Sağ ol baba ya.
Dursana kardeşim be. Dur be. Allah Allah. Ya sen kardeşim niye geçmiyorsun ya? Sen durursan öyle arkadaki adam nasıl geçecek ha? Geç hadi. Bana güven Cem. Merak etme Cem. Her şey yolunda Cem. Avlana Memoli seni bir yerime geçirirsem görürsün sen. Masanın üzerine çıkartıp göbek attıracağım sana. Geçsene be geç.
Koyun koyun koyun. Hadi bakalım Memoli. Teker teker bütün sayfalar fotokopilenecek. İkişer tane. Sonra her bir kopya ayrı ayrı alfabetik sıraya dizilecek ve dosyalanacak.
Ya şef yapma Allah aşkına. Böyle bir ceza kaldı mı bu devirde? Ayrıca senin bu yaptığın insan haklarına aykırı.
Daha bu bir şey değil. <laughs> Bunları bitir, daha neler var sırada. Az sonra.
Ya şef beni de keşke Cem gibi trafik polisi yapsaydın. En azından sokaklarda olurdum. Dışarıda 1000 tane suçlu var, sen beni mıhladın sandalyeye.
Ne yapacaksın suçluları? Yakalayıp yakalayıp salacak mısın?
Şef söyledim ya, o büyük balığı yakalamak içindi.
Ha? Tamam. Balık balık duymak istemiyorum artık.
Ama şef.
Bu bir emirdir Memoli. Başkomiserine emirlerime karşı mı geliyorsun yoksa?
Hayır başkomiserim.
Yarın sabah hepsini masamın üzerinde hazır bir şekilde istiyorum, tamam mı?
Baş üstüne başkomiserim.
Çalış.
Sen de güleceğine yardım et biraz.
Benim işim var. Daha maniküre gideceğim. Saçlarımı yaptıracağım.
Sen bilirsin hanımefendi. Bunları ben sabaha kadar bitiremem. Dolayısıyla da baloya falan gelemem. Beraber gidecektik ne güzel ama.
Ne?
Kısmet değilmiş.
Sen bunlara devam et çabuk. Ben bunları alır hallederim. Çabuk sallanma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.